Abi sağımız full dolu, aşağı mı ineceğiz? Nereye alıyoruz?
Vallahi kardeş her yer dolu ki.
Abi büyük dolu. Arkaya keşke en baş inseydin.
Biz şuradaki hangar şeyleri alalım.
O arkaya inseydik biz oradakilerin hepsini alırdık.
Biz orada yine silah var.
Belirli belirli. O adam biz buraya indiğimizde o adamlar yeni oraya indi.
Var mı silah?
Var.
Tam basak bunlara.
Önümüzde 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 ayak sesi alıyorum.
Aynen içeride.
Gel. Aldım, bunun arkasında adam var ama.
Bir dakika. Cicot'tayım. Burada dolu, başka adam da var. Dikkat et.
Geldi. Kapı.
İçeri var. Dikkat et. İçeri dolu.
Aldım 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 aldım. Dediğim gibi soldan gelen var. Bak bu tarafta adam var ha, ona göre. Kitin yoksa kit verim sana.
Kitim yok vallahi.
Gel atıyorum gel.
Sen at, ben alırım.
Al attım. Ağrı kesici de attım. Onu da al arkadan. Gördüm nerede olduğunu aynen.
Düşman görüldü.
Onun tam o tarafta. Sargı basacağım.
Ben düşürdüm.
M249'a orayı bastılar.
Bas.
Şurada.
Bas.
Tam şunun arkasında biri.
İçeride birinci katta da var. Solda.
Aldım adamı. Yukarıda o işaret attığım yerdeki adamı aldım. Giremedim daha içeri. Siz girdiniz mi siz?
Ha biz girdik.
Adam ayak sesi aldım ben buradan ha.
Skar alacaksın mı abi?
Kalsın.
Bir çelle sıkar var alacaksın.
Aldım aldım burada.
Çok güzel. Atlamıyor benimki yine. Çekil bakayım.
Hı.
Bekliyorum abi.
Nereden geldi silah sesi?
Abi sol taraftan aldım. Bu önümüz de olabilir. Onun arka tarafı da olabilir. Önümüz önümüz.
Önümüz gel.
Geç abi. Soldan ayak sesi aldım. İçeride bu herhalde.
Dışarıda gel.
Dış dış dış. Uzisi var ha.
Düşman görüldü.
Adam mı var?
Bot var.
Düşman görüldü.
Bir tane daha bot var. Şurada. Al al abi onu al. Bende 5 tane var biliyor musun? Sende kaç tane var?
Bende 2 var ya.
Tamam.
Şimdi senin dediklerini aldım. Bir şey yok değil herhalde.
Ben fişeği görmedim abi.
Solda ateş var.
Sağ sağ sağ. Sislemişler. Suda adam var herhalde.
Suyu sislemişler.
Abi şura.
Düşman görüldü.
Attığım yerin sağında bak yukarı çıkmaya çalışıyor bak.
Düşman görüldü.
Aynen bir kişi var orada.
Marked a location.
Dürbün yok ama.
Bende de yok ki.
2 var.
Bana sallıyor. Görmüyorum nerede olduğunu. Şu aladan biri sıktı bana ha.
Düşman görüldü.
Orada işte o adam oraya girdi.
Düşman görüldü.
Bir daha sis attı. Gel abi gel.
Ya bot bir dur kardeşim.
Abi ben kitleyim. Ah abim ayrıldı. Sen git git. Ben buradan darlayacağım.
Biri burada.
Düşman görüldü.
Biri de şurada. Yani
O tarafa gitme böyle gel.
Bir dakika. Sen alana doğru geç, ben geliyorum. Bunlar her türlü çıkacak oradan.
Solda araba var, onu almaya gidiyorum. Seni almaya geleceğim.
Sen sis attın mı buraya?
Yok, ben hiçbir şey atmadım.
Bunlar yaklaşıyor, gelsinler bakayım.
Şu kayanın üstünde biri var.
Düşman görüldü.
Bak buradan görüyorum.
Yakın var. Buraya sis atamaz ki oradan.
Halledebilir mi?
Görsem?
Yerini biliyorlar ona göre.
Aynen, yerimizi biliyorlar işte. Furkan bu taraftalar, bu taraftalar, gördüm.
Marked a location.
Arabadan inmeseydim bunlar bizi yerdi Cemal abi. Mecbur indim.
Ya.
Vur, dikkat ettiysen vurdum, yavaşlattım, indim.
Lan lan ben öleceğim.
Bas git bas. Hadi bastıysan gidelim.
Bir dakika. Tamam, devam et kardeşim.
Ben baktım bunları alamayacağım. Arabayı patlatmaya oynadım.
Ben de arabayı patlatmaya oynadım. Bak.
Köprüden geçeceğiz. Benzinimiz yok ha. Abi adam var.
Lan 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 lan.
Arkaya dön, arkaya açıklalar ya.
Biz de açıktayız kardeşim. Bunlar
Ya bizi alırdık ya. Arkada sıkıyor, çok güzel. Arkadakiler beni bayılttı.
arka baygın. Arka baygın böyle gel.
Geldi.
Düşman görüldü.
150'de. 150'de sağdan geliyor. Bomba at sağ tarafa abi, o onu oynayacak.
Sen geri çekil, kit bas hele bir.
Ben bastım kitimi. Solda, soldan gel.
Ora bombalı, ona göre. Dikkat et.
Adam geri mi çekilmiş? Ağaçta mı gördüm lan ben onu?
Ben de bir kit basayım.
Bas.
Buradaki bunların arkadaşı herhalde.
Marked a location.
Çünkü o da şey olmadı.
Bomba salladım ama.
Bu yönde bir yerde ya.
Yatıyorlar ha.
Yatıyor yatıyor yerde.
Aldım birini.
Kit basıyorum, hiç canım yok, bekle.
Düşman görüldü.
Aldım adamları, aldım, tamam.
Ya şurada yatıyor bak, şurada.
Bunlara bakak hemen gidelim.
Marked a location.
Aldım aldım, onu da aldım.
Ve işte onu diyorum. Yani yatınca bir zevk alıyor bu oyundan, ben anlamıyorum.
Mini'ye geçtim. AK'yi bıraktım. En azından 8x var.
Alan geliyor. Koş abi. 550 metre.
Benzinimiz yok değil mi arabada?
Yok. Abi yolda buggy var.
Düşman görüldü.
Şurayı deneyeceğim. Araba varsa.
Direkt. Furkan burada durdular.
Marked a location.
Nerede durdu?
Bak işaretlediğim yerde durdular.
Emin misin durduğuna?
He durdu. Araba orada çünkü.
Benzin bitmiş olabilir. Gördüm. Ludun orada, Ludun orada. Aldım. Arabayı getir abi. Arabayı getir. Acayip yiyor var ya.
Son bir kişi kaldı ha.
Hmm. Sen mi bindin arabaya?
Ben bildim. Ben belki görür de ateş eder diye de.
Abi soldan geliyor adam. Soldan geliyor.
Düşman görüldü.
Şu ağaçta.
Düşman görüldü.
Hele şükür ya. Yüzünü gören.